Sevgili dostlar hoş geldiniz. Apex Legends'tayız.
I put the time in.
Ben de Bangalore'u seçtim.
I've earned my stripes.
Hasan da Gibraltar. Adam da Bloodhound seçti.
When they fall, we rise.
Bakalım kaç kill yapmış ha? Bir de yirmi dakika sürüyor. Oyunu hemen buluyor. Çat çat. Oo, kırk dört kill. A R kill ne lan?
This is your champion.
Bilmiyorum ki ben de valla.
Oo, oha. İki tanesinde kill yok. Bir tanesi yetmiş üç yapmış. Millet üç yüzlere ulaştı hacı.
Sana bir şey söyleyeyim mi mesela ilk Jump Master sensin ya. Sol C T R L'ye bası tutunca başkasına aktarıyor.
This might be a good place to land.
Biliyorum.
Onu güzel yapmışlar.
Nereye atlatacak bizi?
Aha işte sağ.
Gitti mi?
Oraya da çok kişi geliyor ya.
Prepare for battle.
Kanka biz bundan ayrılalım mı? Oraya inelim ama başka tarafına inelim. Bastım ben. Gel gel.
Emin misin? Ne tarafa?
Gel. Bunun sol üstüne gidelim.
Abi çok gelen var ya.
O zaman şuraya gel.
Atladım.
Aha direkt silaha indim.
Battling the enemy.
Burada adam var.
Reloading.
Reload yaptı. Yanındayım.
Attention. First blood.
<sighs> First blood. Tastes like victory.
Benim indiğim yerde adam vardı.
Kanka. Aa, burada mavi şeyler var.
Body shield here. Level two.
Mozambik.
Oo.
Hacı abi. Sana doğru geleyim mi?
Yan yanayız ki zaten. Sen nereye gittin?
Ha, üste çıktım.
Marking our surroundings.
Round one.
In combat.
Adam çatışıyor.
Sağ, sağ taraf.
Fire. Reloading.
Arkadan gelen var ha.
Recharging my shield. Contact with hostile.
Down to target. Reloading.
Reloading.
Dışarıdan gelenler.
Ben bunu finish yapıyorum.
Throwing arc star.
Var mı gelen?
Şurada var. Kapının hemen ağzında solun.
Peacekeeper buldum hacı.
Check out this way. Shield up. Healing my wounds.
Hayda yanlışlıkla şey. Sağdan ses geliyor Safa. Duyuyorsun değil mi? Sağımızdan.
Yok, duymuyorum.
Burada bak.
Aç abi.
Açayım mı?
Bak orada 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 karşıda karşıda.
Nerede?
On guard.
Karşıda
Watching this spot.
Üste mi?
İşte.
Giving him the chimney.
Kaçtı. Kaçtı oradan bir yere kaçtı.
Taking fire.
Bana ateş etti.
Aa mermi bitti. Safa. Sağından sıkıyor.
Fire. Double timing it.
Silah tarzı bir şey lazım bana. Var mı fazla silah?
Var.
Throwing thermite.
Şu adamdan çek.
Aa, bunlar öldü herhalde ha. Silah atabilirim sana, atayım mı? Ya da al.
Gel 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 şuradan sıkıyordu sana.
Marking our surroundings. Contact with target.
Bu adamlar öldü herhalde.
Başka geldi. Üste.
Reload.
Kanka benim önüme gelmiş herif.
Oha. Gitme gitme gitme, orada iki kişi var, gitme.
Pop smoke. Oscar Mike. I'm spotted. Down to target.
Gel kanka, gelin gelin gelin.
Kill confirmed.
Oo, bayağı kişi var lan burada.
Adam üstte üstte. Üste çık.
iki üç kişi var, iki üç kişi var.
Gel gel gel, burada burada üstte adam, içerideler içerideler.
İç, içeri girdim. İçeri girdim.
Arkadan gelmiş ya.
Düştün mü?
Seyfim de şu an.
Reloading.
Öldü.
Whole unit K I A. Damn, I'm
Var mı daha? Kanka Peacekeeper ya.
Bilmiyorum ki.
Peacekeeper. Peacekeeper ya.
One minute. Rings nearby.
Aa.
Daha var, daha var.
Spotted. Double timing it.
Arkada arkada arkada. İçeride adam. Abi çok takım var burada. Bu ne ya?
Rings forty-five.
Hepsi bana sıkıyor bir daha.
Down another target. Reloading. Confirm kill. Ring ain't far.
Bizim adamın yanında Safa.
Half of one.
Geliyorum.
Smoke out. Got ten. Taking a med kit. One sec.
Zırh basabileceğim bir şey var mı?
Var var, basıyorum.
Warning. Ring closing.
Ben kartlarınızı alacağım.
Giving him the chin.
Aynı yerde bir kişi kalkıyor, haberin olsun.
Nasıl yani?
Bir, bir- birimizi kaldırabiliyorsun, ötekini başka yerde kaldıracağım.
Yo, aynı anda kalkıyorsunuz ya.
Picked up our squad mate's banner. Picked up our squad mate's banner.
Arkanda gösteriyor yani yakını. Adam var.
Nerede var?
Önünde solda bir yerde. Ya da üstte.
Kanka direkt sizi kaldırsam ne olur?
Çok iyi olur.
Care package being delivered.
Gördün değil mi? Orada sağda. Hah, karşıda yeşile gideceksin.
Adam, adam burada ama.
Abi o pompalı fena ya.
Gördün mü adamı? Geliyor buraya.
Pop in the chimney.
Bak öteki respawning diyor hala. Gördün mü? Ha, ikimizi de attı.
Evet, ikinizi de attı. Şimdi o saldırırsa saldıracağım ona. Bana doğru gelin, bana doğru gel, bana doğru gel. Hasan.
Silahımız yok ya, mecbur sana geleceğiz.
Gel bana doğru sen, bana doğru gel.
Contact with target.
Bak kask çelik yelek var.
Salak gitti oraya ya.
Kask çelik yelek var.
Shots fired at me.
Aynen. Biraz arıza yaptı. Bunu bulsak öldürsek iyiydi be.
Aha karşıda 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 karşıda.
Let's go here. Enemy spotted.
Bunun en, en son.
Ha boş ver gel. Sen gel beni takip et.
Aa alan geliyor, alan gel gel gel.
Boş ver gel şunları lootlayalım hacı. Bir ton loot var.
Geliyorum.
Safe'teyiz zaten. Safe çok yakınmış.
There is a new kill leader. Round.
Body shield falan var bunlarda hep. Wingman var. G yedi Devolution. Aynen onda ne var? R üç yüz bir alıyor musun? Onu ben alayım o zaman.
Ne ya? Hı. Şu ultima.
Neyse canı unutmayalım da.
Şimdi direkt gideceğiz.
Using a med kit. One sec.
Ben sana verebilirim shotgun, altmış dört tane var.
Using a med kit. One sec.
Medkit kalmadı. Atayım mı?
Ben ben istemiyorum. Adam istiyor herhalde.
Al. Dağıtabilirim. Daha çok var. Ultimate Accelerant ne ya?
Bu adam bizi öldür.
Baksana.
Target over there.
Ya sollu mu gidelim? Sağda girelim mi?
Care package touching down. They usually carry rare platforms.
Gel, bunlar zaten çatışıyor kanka.
Abi onlar kapışıyor. Aha önümüzde, hemen önümüzde. Gördün mü?
Gördüm.
Enemy spotted.
Aha sağda da biri var.
Sağdan sıkıyor biri. Kanka bir göreyim ben, bir bakayım.
Yakın. Bak şurada.
Target over there.
Aralarına mı dalsak?
Önümde lan, önümde önümde. Bak şurada.
Gel dalalım dalalım. Gel kanka.
Hacı ne vurdum be. İç, evin içlerinde var. Lootluyordu adam.
Already on my mark, firing for effect.
Sen mi attın ultiyi?
Evet. Seyfe mi gidelim? Öldürelim mi? Adam girdi zaten, gel.
Beginning ring countdown.
Üstümüzdeler.
Double timing it.
Help me. Arkanda var. Ha bizim adam, bizim adam o. Bizim adam.
Down to target.
İçeri gir, içeri, içeri gir.
Orada adam vardı la sanki.
Down another target. Reloading.
Contact with hostile.
You'll be all right. I gotcha.
Hostile right here.
Başka adam kaldı mı? Bizimkini öldürdüler.
Sesim geliyor mu?
Can bas.
Geliyor.
Bir dakika. İçeriden çıkma dışarı.
Give me a sec. Recharging shields.
Her şeyini fulle.
Shield'im yok.
Adamın kartını alabiliyor muyuz?
Alırız.
Gel şu adamı öldürelim kanka.
Got it.
Aldım kartını.
iki yüz. Oha karşıda. Şart shield yok ya.
Gel, bunda var. Neredeler? Gel kanka, sağdakine gidelim.
Tam karşıda ya.
Sağdakini mi öldürelim ilk baş? Sağdan sağdan gidebiliyoruz seyfe.
Bir dakika. Yalnız bir şey.
Sen şeyini fulle.
Bende hiç şey yok ya.
Onları bir fulle kanka sen.
Ar armor yok armor.
Bende var, gel.
Gotta heal.
Şunu da al. Bir dakika, pompanın hepsini attım.
One minute. Rings nearby. forty-five seconds. Ring ain't far.
Burada önümüzde bir adam vardı.
Oo, önümüzde üç kişi var. O ön yoldan gidiyorlar bak.
Tamam gitsinler, gel.
Bir daha var, geride kalmış adam gör.
Gel gel gel, boş ver, görme. Bir ölürüz yoksa. Direkt arada kalırız kanka.
Yok yok. O adam bizi biliyor ha.
Aslında onların arasına dalsak mı? Gel ya. Safe'de hepsini öldürürüz.
Abi dur dur. Shield'imin hepsini kırdı şerif.
Gelebiliyor musun? Gel.
Shield melt kalma. Geldim geldim.
Boş ver boş ver, konuş koş koş. Çünkü safe'e giremeyebiliriz.
Adam arkamdan gelmiş lan. Öldüm ben.
Hadi be.
Hı.
Sise gel sise.
Gelemem.
Gel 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 gel.
Abi can basmam lazım.
Safe'e koş.
Can basmam lazım. Önümüze çıkacak bir grupa.
Hoş geldin Kemal abi. Sağdan devam sağdan devam edebiliyoruz ki.
Almışlar mı onu?
Hacı abi sağ safe değil.
Direkt gideceğiz. Burası safe safe burası.
Gel burada bekle. Burada bekle gel. Canını toparla.
Give me a sec.
Kanka hepsini öldürürüz ya. Peacekeeper'ın hazır mı? Canını fullleyemiyor musun?
Şey var mı? Adını sen söyle. Hı hı.
Shield'ın yok mu?
Kaldım bu kadar. Shield'ım mildim hiçbir şeyim yok.
Al abi. Al abi. Allah'tan fazla fazla almışım.
Giving my shields a recharge.
sekiz kill var hacı. Kendi rekorumu da geçmiş oldum. Gerçi sekiz miydi benim rekor? on, dokuz on yaparsam rekorumu geçmiş oluyorum.
Tamam, o fullledi. Bu kadar.
Tamam hadi gel gidelim. Şu hedef çocuğu kaldırmak mı olsun ya?
Valla mantıklı olur da.
Gel abi kayalım içeri. Aa, drop var oğlum.
Burada adam var yalnız ha.
Sniper var.
Alma.
Al abi. Sniper ben mi alayım?
Al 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 al. Sniper o sniper.
Pompalı. Pompalı. Sniper mı?
Bakayım.
Shotgun abi, shotgun.
Yok yok.
Abi oyundaki en iyi shotgun bu.
Pompalıymış.
Al üç yüz biri al o zaman benim buradan. İki pompalı yapayım.
Elimdeki silah güzel ya bu. Şu an yerimiz iyi. Üste çıkarsa
Gel o zaman çocuğu kaldır kaldıramaz mıyız?
deneyelim.
Kaldırabiliyor muyuz? Bir bakalım.
Şuradan iple çıkacağız.
Kanka basıyorum. Gel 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 gel.
Kit buldum. Kit kitim yoktu.
Only two other squads left. Smoke out.
Önümdeler.
Geldim.
Önümdeler. Aralarına dalayım mı? Ara kamyonun arkasında.
Inside the ring. Got the positional advantage. Firing.
Tango down. Reloading.
Kanka bu ne lan böyle?
Dusted an entire unit.
Yok ediyor.
Abi bir tane vurdun öldü adam.
Yok ediyor oğlum. <laughs> Bir basıyorsun ölüyor. Kanka kaç? İki squad left. Bir, bir kişi, bir iki kişi kaldı.
Orada değiller herhalde. Orada olsalar.
Five. Beginning ring countdown.
Evet, rekoru kırdım kanka. on kill rekorum. Yeni rekor hayırlı olsun. E biz de inelim.
Çok güzel, çok güzel. Aa tüh, yukarıda ip varmış. Te. Buradan yakalar mı bunu ya?
Adamı da kaldırdık ve adam oynuyor hacı.
Karşıda mı?
Aa burada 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 burada.
Just us now.
Bomba atıyorum içi. Girme. Bomba atıyorum.
Nerede? Üst kat mı?
Üst kat üst. Kalmadı. Sağa geç.
Ne lan bu? Nerede abi?
Üstü üstü yani kapıda.
Niye görmüyorum? Hadi be. Kim hayatta bizden? Sen. Kaçtı.
Kaçmamış abi.
Abi öldüremedin mi?
<laughs> Orada nerede?
Decided.
Yok ki kildim mildim hiçbir şeyim yok. Sendeki pompalı vardı herhalde.
We have our Apex.
O Legendary olan mı?
Bilmiyorum. İki tane pompalıyla vurdu abi bana. Fazla değil. Yukarıda kapıştık ya. Büyük ihtimalle canım yoktu abi. Ona hiç bakmadım ha. Yukarıda sen yok diyorsun ya, adam sağa sola kaçıyordu. Bir şey yapmıyordu ki yukarıda.
O ben anlamadım vallahi, görmedim onu yani. Ama efsane oyun oldu ya arkadaşlar. on kill rekorumu da kırdım. Yargı dağıttım neredeyse. Pompalı efsane oluyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.